Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte. What? Hayır. Neden böyle bir aksiyonlu bir giriş olduğunu neden mi söyleyeyim? Aksiyonlu bir giriş çünkü aksiyonlu bir giriş olduğu için arkadaşlar. Evet. Videoyu ben yoksa sıkarım. Evet. E, onu tanımıyordum bile, bir kaçırıyordu. Ben arkamdaki roketli arabaya bir tetikledim. O araba tetiklendi. Evet. Angela arkadaşlar. Bum bum bum. Evet. Headshot. Boom headshot. Aha, adam Spiderman. Adam Spiderman lan. Adam Spiderman lan. Hehe, adam Spider. Arkadaşlar, o zaman biz de Spiderman oluyoruz. Hehe boy. Spiderman. Biz Spiderman değil. Biz Spiderman olacağız. What? Bakın lan bu. He, doğru ya. Keşke üç tane takabilsek. Bakayım böyle nasıl oldu. Hehe. Hehe. Oğlum bunu yolda görsem korkarım lan. Hehehe. Hehehe. Ne var? Yo arkadaşlar. Ben terörist. Ben terör. Ben burayı fethedeceğim. Hehehe. Yo. Evet. Ne diyorsun lan? Evet arkadaşlar. Donumu açıp ağzına bırtlama vakti. Pırt. Kız dayanamadı, korkudan ayağa kalktı. What the fuck? What the fuck dedi arkadaş. Aha, gelin işimizi seçelim mi? İş nereden seçiliyor? Bu ne? Lan. Bu ne lan? Aynen işte. Aynen, diyor ki başkan olabiliyoruz. Ben başkan mı olsam? Yok haberci olayım. Yok modelci olayım. Yok pilotçu olayım. Adaptiyoncu olayım. Yok oha çocuk bırakmacı var. Yok ya yani olayım. Yok referenci olayım. Yok astronot olayım. Yok egancı mı? Yani bir şey tıkladım ama arkadaşlar artık ben bir agancıyım. Ee, agan ne demek diye sorarsınız. Ben de bilmiyorum. Evet, şu an çocukların olduğu yere geldim. Uy, sen adam mısın lan? Evet, bir, bir hayatımda bir kişiyi daha katlettim.
Ee, hiç üzülmedim. Evet, nereden çıkacağım? Çabuk bana yolu söyleyin yoksa burada büyük olaylar olabilir. Lan burası neresi? Hadi canım. Hadi be pis creeper. Hadi be arkadaşlar. Gelin burada biraz takılalım. Evet. Ben buraya hiç çıkmadım lan. O nasıl diyeyim? Delik var. Arkadaşlar delik var. İlk defa görüyorum. Oha lan. Vallahi ilk defa görüyorum. Arkadaşlar bir yaşıma daha girdim. Girelim mi? Neyse dur. Şunun mermisini dolduralım. Heh, evet. Arkadaşlar burası ne? Kan filan akmış lan. Abi çok korkunç. Bunu duvar koymuşsunuz. Abi burada neler yapılmış? Oha silah filan var. Her yerde kan var. Ananı. Oha arkadaşlar. Yaşıyor mu lan sen? Tış. Evet bir tane sıkalım, ne olur ne olmaz belki yaşar. Oha baksanıza arkadaşlar ne korkunç. Oha arkadaşlar. Aa buradan bir yere iniyor. Oha. Arkadaşlar ben bir yere gideceğim şimdi, orada bir, bir şey görmüştüm. Şimdi size bir yol daha göstereceğim bakın. Gelin. Herhalde buradaydı. Umarım buradadır arkadaşlar. Clothing miydi? Clothing'den miydi acaba? Hatırlamıyorum ha. Dur burada herhalde bir yer vardı arkadaşlar. Seni bir bodrum'a iniyordu böyle. Bodrum'dan e, gidiyordum, bir şey yapıyordum. Hatırlamıyorum. Ha, iniyormuşuz. Lan inmesene. Aa Starbucks gelmiş. Aynen. Aynen kanka. Şu askerlerimin yüzünü koymuşsun. Güzel Starbucks gelmiş. Aynen. Evet. Clothing burası mı? Yok. Aynen kütüphane gelmiş. Burası neresi bilmiyorum. Rockstar. Lucky roll biri geldi Rockstar. Rockstar. Burası mıydı? Aga bir yer vardı böyle bir şeyler yapıyordum. Hatta bir yere iniyordum böyle. Bir şeyin kolunu çekiyordun. Bir yerden gidiyordun. F B I open the door. Evet arkadaşlar. Ee, neydi lan, unuttum orayı arkadaşlar ya. Keşke size gösterebilseydim arkadaşlar. Takip etme lan beni. Abi kadın beni taramaya geliyor. Yürü git lan. Tış. Gel lan buraya tarayacağım çocuğu. Taradımın evladı seni. Tış. Aha işte şimdi sıçtım. İşte şimdi ben şimdi o. İşte ben şimdi senin o makineni nasıl parçalıyorum. Hey hey boy hey. Gel lan buraya. Ağzına kodumun çocuğu. Gel lan buraya, kaçma. Hey, adam tabanca çıkarmış enayi.
Aha, adam geri döndü. Durun arkadaşlar. Arkadaşlar tamam abla, tamam abla. Abla dur. Kafama vurma lan, kafama vurma dur. Bırak kafama vurma lan. Lan oraya koymadım. Ada dur lan. Ananı. Aha olay oldu. Kaç kaç kaç. Aha o da mı geliyor? Ana ana geldi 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 geldi. Çık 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 çık. Abi, abi, abi. Aga yapamadım, yine geliyor mu? Aha kaldı, orada kaldı. Vallahi orada kaldı. Ne oldu lan? Sıkıştı mı lan hiç? <laughs> Evet gelin. Aa buradaydı değil mi? Buradaydı, aynen aynen. Oo tişört güzel. Aynen. <coughs> Evet videoyu ben yoksa seni tararım. What the fuck? Yüzüme ne olmuş benim? Neyse taşaklarımı düşünemiyorum. <laughs> Neyse. Evet bakın. Polis istasyonuna geldik. Kendimi kapatacağım herhalde. Ananı gelsen ne ara geldin lan? Kapatın beni. Buradan böyle gir. Aha, aynen aynen buradan mı giriliyordu? Burada bankaya gidiliyordu ya. Aynen öyle aynen öyle aynen öyle ya. Abi tırmanamıyorum. Buradan bankaya gidiliyordu. Adam da çıkmaya çalışıyor. İyi, bak kaçtım, gördün mü enayi. Herkese enayi demeyi seviyorum lan. Ha. Vallahi aha, adam traktörle çöktü lan. Oğlum bakayım ne oluyor lan? Ne yazıyorsunuz lan chat'e? Ben terör yazmışım. Asya kızım ol. Nila kızım ol. Ancak on beş yaşında olurum. Manyak mı lan bu? E bak şimdi kapımızın da ananı. Gel lan geri gel lan. Aa, çıkamadım arkadaşlar. Durun ha çıktım. Şimdi nereden gidiyoruz? Buradan mı? Aga hayır buradan değil ya. Ben biliyorum bir yerden gidiyorduk arkadaşlar. Buradan mı iniyoruz? Ya abi buradan değil. Ya bankaya gidiyoruz. Ya o. Enayi bizim taktiği deniyor. Vurdumun çocuğu seni. Silah koymuşsunuz da SWAT olmayacağım. Ben zaten Egancıyım. Agency'yim. Evet arkadaşlar biraz araba sürelim. Araba. Bakalım arabalar neden varmış. Oha jacuzzi varmış. Ay Lukuzi. Ay limuzin.
Oha, traktör var. Oha, helikopter de bana. Aga be, helikopter değilmiş. Binsene lan. Oğlum binsene lan it. Oğlum bin lan. Sinirimi bozacaksın. Bu ne oğlum? Bu ne lan? Lan bu ne oğlum? Bu ne oğlum? Lan bu ne lan? Lan. Doğru düzgün bir araba verseydin gari. Burada daha yok mu lan? Evet, şimdi daha neyle çıkacağım biliyor musun? Ya biliyor musun? Ee, şimdi at getirdim aynen. Kurumuş boğazım. Ee, gel. Neredesin lan? Oğlum gel lan. Oğlum gelmiyor lan bu at. Oğlum sıkıntılı mısın lan sen? Hi, oh my god. Oh shit. Hihi, pembeyaz değil, pembe yapacağım. Pembe. Aha, şuraya çıkalım. Biraz uçakta gezinip kendimizi öldürelim arkadaşlar. Sonra biraz çocuk dövek. Hehe, işte bizim işimiz bu. Buraya çıkmak iki saat sürüyor. Run to nin on on nin. Mun in ani on ani nin. Max speed oh, yirmi beş. Oo, efsane kanka. Aynen aynen. Hiç. Aynen aynen kanka. Aynen aynen, yağmur yağıyor şu an zaten. Düşüyor musun düşünsenize. İyi arkadaşlar, drone'la böyle bir hareket var, evet. Ben aşağıdaki insanları tarayacağım şimdi. Dur lan. Evet, şimdi böyle bastırarak da hızlı gideceğim. Şimdi insanların kafasına düşeceğim. <laughs> Lan lan. Bok mu lan bu? Lan bok mu lan bu? Evet arkadaşlar. Oha, S S iki bin yirmi iki diye bir yazı var. Ben C C anladım. iki bin yirmi iki Happy New Year. Ha, ha, anladım kanka. Anladım anladım. Şimdi jump varsam varsarsam çok kötü olur. Evet. Aynen öyle kardeşim. Yok bir de winter. Yok enter. Enter enter. Evet arkadaşlar. Oo, uçuyoruz lan. Evet. Abone ol ve like at. Her like'dan bir lira kazanıyorum. Ve abone de.
Kırılmış lazım. Beklerler lazım. Evet, elemanlarım değil lan bir şeydi. Abi, abi. Sen kimsin lan? Abone olmuyor mu lan hiç? Abone ol lan. Like it, like it, like it. Çipin siktimin çocuğu. Evet. Biraz evet arkadaşlar düşüyoruz. Evet. Evet arkadaşlar ve maalesef artık hayata tutunamıyoruz. Kurumuş bazım. Bekliyorlar lazım. Yani o zaman arkadaşlar artık öldüğümüze göre Spiderman olma yolunda devam edip ölebiliriz. Hoşçakal.